1977'de gökyüzüne doğru iki sessiz misafir yollandı. Voyager 1 ve Voyager 2. Bu araçlar aslında sadece 5 yıllık bir görev için tasarlanmıştı. Hedef belliydi. Jüpiter ve Satürn'e gidip yakın plan inceleme yapmak. Ama kimse bu sondaların bütün güneş sisteminin dış sınırlarına ulaşacağını, hatta yıldızlararası uzaya gireceğini tahmin etmiyordu. Görevin bu kadar iddialı olabilmesinin nedeni yaklaşık 175 yılda bir gerçekleşen özel bir gezegen hizalanmasıydı. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün aynı tarafta sıralanmıştı. Bu sayede Voyager'lar gezegenlerin kütle çekimini kullanarak bir gezegenden diğerine atlayabiliyordu. NASA buna Büyük Tur adını verdi. Fırlatma dizilimi de oldukça ilginçti. Voyager 2 20 Ağustos 1977'de havalandı. Ancak 16 gün sonra fırlatılan Voyager 1 çok daha hızlı bir rotaya oturtuldu ve kısa sürede kardeşini geçti. Fırlatmadan sadece 13 gün sonra Dünya'dan 11.66 milyon kilometre uzaklıkta Voyager 1 geriye dönüp çok özel bir şey yaptı. Dünya ve Ay'ın ilk uzaktan çekilmiş aile fotoğrafını gönderdi. Dünya sonsuz karanlıkta asılı duran küçük bir mavi noktaydı. Bugün hala görev boyunca çekilmiş en sembolik görüntülerden biri kabul edilir. Aradan 1,5 yıl geçti ve Voyager 1 Ocak 1979 itibariyle Jüpiter'e yaklaşmaya başladı. Güneş sisteminin en büyük gezegeni. Dev fırtınaları, yoğun radyasyon kuşakları ve kendi başına küçük bir gezegen sistemi sayılabilecek onlarca uydusuyla sondanın karşısında duruyordu. Voyager 1, tarihte ilk kez bu dev dünyanın yanından geçecek ve bize daha önce hiç görmediğimiz detaylar gönderecekti. Voyager 1 5 Mart'ta, Voyager 2 ise 9 Temmuz'da Jüpiter'in yanından süzülüp geçti ve her ikisi de bilim dünyasını altüst eden görüntüler gönderdi. Bu araçlar Jüpiter'in daha önce bilinmeyen incecik halkalarını ortaya çıkardı. Üstelik durmadılar. Thebe, Metis ve Adrastea olmak üzere 3 yeni uydu keşfettiler. Jüpiter'in dev uydularını da öyle bir detayla fotoğrafladılar ki daha önce sadece teleskopla tahmin ettiğimiz şeyler bir anda gerçek haline geldi. Ve tabii ki büyük kırmızı leke. Yüzyıllardır merak edilen, dünyadan bile daha büyük olan bu devasa fırtınayı yakından görüntüleyip gerçekten de saat yönünün tersine dönen bir kasırga olduğunu doğruladılar. Adeta gezegenin yüzeyinde yüzyıllardır öfkeyle dönen bir canavar gibi. Ama asıl bomba Io'dan geldi. Bu küçük ayın üzerinde aktif volkanların patladığını görüntüledi. Bu görüntüler dünya dışında ilk kez aktif volkanizma tespit edildiğini gösteriyordu. Io o kadar hareketli ki bugün hala Güneş sisteminin jeolojik açıdan en aktif yeri olarak biliniyor.
Bir de Europa var. Yüzeyi çatlaklarla dolu, cam gibi pürüzsüz bir buz kabuğu. Voyager'ın gönderdiği görüntüler bu yüzeyin altında dev bir okyanus olabileceği fikrini doğurdu. Düşünsene, ay büyüklüğündeki bir dünyanın içinde kilometrelerce buzun altında saklanan bir okyanus. Belki de güneş sistemindeki yaşam arayışının en umut veren yerlerinden biri. Voyager'ların Jüpiter'den geçişi sadece bilimsel bir başarı değildi. Aynı zamanda bize evrenin ne kadar şaşırtıcı ve bilinmezlerle dolu olduğunu hatırlatan bir dönüm noktasıydı. Jüpiter'in devasa kütle çekimiyle sapan etkisi oluşturan Voyager 1 ve Voyager 2 hızlarını iyice arttırıp 1980 ve 1981 yıllarında Satürn'e ulaştılar. Oraya vardıklarında ilk kez Satürn'ün halkalarını bu kadar detaylı görme fırsatı bulduk. Uzaklardan baktığımızda tek, ince bir halka gibi görünen yapı aslında yüzlerce hatta binlerce dar ve karmaşık halkalardan oluşuyordu. Sondalar ayrıca 4 yeni uydu daha keşfetti. En ilginçlerinden biri de Mimas'tı. Üzerindeki dev Herschel krateri yüzünden resmen Star Wars'taki ölüm yıldızının uzayda kaybolmuş akrabası gibi duruyordu. Görevin en kritik kararlarından biri Titan'a yakın bir geçiş yapmaktı. Çünkü Titan güneş sistemindeki kalın atmosfere sahip tek uydu. Bilim insanlarının aklında yüzeyinde neler olduğu sorusu vardı. Fakat bir sorun vardı. Titan'ın atmosferi görünür ışığa karşı neredeyse tamamen opak. Voyager yüzeyi göremedi ama atmosferin bileşimini analiz ederek çok önemli bir şey keşfetti. Titan'ın yüzeyi öylesine soğuk ki metan burada tıpkı dünyadaki su gibi katı, sıvı ve gaz halinde bulunabiliyor. Bu sıra dışı durum daha sonra Titan'ın yüzeyinde gerçekten de göller ve nehirler olduğunu kanıtlayan keşiflerin de kapısını araladı. Titan'a bu kadar yaklaşmak büyük bir bedelle geldi. Voyager 1'in rotası Güneş sistemi düzleminin dışına doğru sapmıştı. Bu yüzden başka gezegenlere uğrama şansı kalmadı. Satürn'le yaptıkları bu buluşma iki sondanın kaderlerini birbirinden ayıran an oldu. Voyager 2 yoluna devam ederken Satürn'ün kütle çekimi Voyager 1'i iyice hızlandırdı ve onu tarihin en hızlı uzay aracı haline getirdi. O andan sonra Voyager 1'in görevi adeta sınırları zorlamak oldu. Güneş sisteminin dışına, yıldızlar arası boşluğa doğru tek yönlü bir yolculuk. Voyager 2 bu sırada yoluna tam gaz devam etti ve Ocak 1986'da Uranüs'e ulaştı. Bu gezegen Jüpiter ve Satürn'le kıyaslanınca bambaşka bir dünyaydı. Gaz devlerinden farklı olarak Uranüs'ün atmosferinin altında su, amonyak, metan ve hidrojen sülfürden oluşan buz ve manto karışımı bir tabaka bulunuyordu. Bu yüzden bu sınıftaki gezegenlere sonradan buz devi denmeye başladı.
Voyager 2'nin keşfettiği en garip şeylerden biri Uranüs'ün manyetik alanıydı. Gezegenin dönme eksenine neredeyse ters bir şekilde 59 derece eğik duruyordu. Yani Uranüs manyetik alanını sanki yan yatmış bir şekilde taşıyordu. Atmosferinde ise neredeyse hiçbir belirgin bulut özelliği yoktu. Adeta pastel tonlarda boyanmış sakin bir küre gibi görünüyordu. Uranüs görevini tamamlayan Voyager 2 son durağı olan Neptün'e doğru yöneldi ve Ağustos 1989'da Güneş sisteminin en uzak gezegenine ulaşan ilk ve hala tek olan uzay aracı olmayı başardı. Neptün dışarıdan durgun görünüyor ama Voyager 2 bunun hiç de öyle olmadığını gösterdi. Sonda Neptün'ün atmosferinde saatte yaklaşık 1100 kilometreye ulaşan rüzgarlar ölçmüştü. Ancak bugün biliyoruz ki Neptün'de bazı bölgelerde rüzgar hızları bunun da ötesine geçerek saatte 2100 kilometreye kadar çıkabiliyor. Ayrıca Jüpiter'deki büyük kırmızı lekeye benzeyen devasa ve koyu renkli bir fırtına tespit edildi. Büyük karanlık leke. Bu fırtına da tıpkı Jüpiter'deki gibi saat yönünün tersine dönüyordu. En büyük sürpriz ise Neptün'ün uydusu Triton'dan geldi. Voyager 2, Triton'ın yakınından geçerken yüzeyinde aktif gayzerler olduğunu fark etti. Bu gayzerler pembemsi bir azot buz örtüsünü yukarı doğru püskürtüyordu. Bu, Güneş sisteminde aktif jeolojik hareketliliğe sahip birkaç yerden biri olduğunu kanıtladı. Soğuk bir dünyanın üzerinde kaynayan gizemli bir enerji gibiydi. Ve böylece 25 Ağustos 1989'da Voyager 2 büyük turun son perdesini kapattı. Voyager 2 uzak buz devlerini keşfederken Voyager 1 artık bambaşka bir rotaya sapmıştı. Mühendisler enerji tasarrufu yapmak için üzerindeki cihazların büyük bir kısmını kapatmıştı bile. Ama Voyager 1'in cebinde hala insanlığa vereceği son bir armağan vardı. 14 Şubat 1990'da dünyadan tam 6 milyar kilometre uzaklıkta geriye doğru baktı ve bizim evimizi 0.12 piksellik minicik soluk bir mavi nokta olarak fotoğrafladı. Bugün soluk mavi nokta diyebildiğimiz o görüntü Voyager 1'in çektiği son fotoğraftı. Kameralar o andan sonra sonsuza dek kapatıldı. Ama geriye Carl Sagan'ın yüreklere işleyen sözlerine ilham veren o küçücük mavi ışık kaldı. Bütün tarihimizin, savaşlarımızın, zaferlerimizin ve kayıplarımızın, kısacası insanlığa dair her şeyin tek bir piksele sığdığı o fotoğraf.
Bu andan sonra Voyager'lar uzun bir sessizlik dönemine girdi. Sanki derin uzayda süzülen iki yaşlı gezgin gibi yıllarca sadece ilerlemeye devam ettiler. Ta ki 25 Ağustos 2012'ye kadar. O gün Voyager 1, Güneş'ten gelen yüklü parçacıklarda ani bir düşüş ve galaktik kozmik ışınlarda güçlü bir artış tespit etti. Bu uzay aracının Güneş'in etkisinin bittiği ve yıldızlar arası ortamın başladığı o görünmez perdeyi, yani heliopozu geçtiği anlamına geliyordu. Bu sayede Voyager 1, tarihte yıldızlar arası uzaya giren ilk insan yapımı araç oldu. Voyager 2 ise aynı sınırı 2018'in Kasım ayında geçti. Bu bölgeyi anlamak kolay değil. Çünkü kelimenin tam anlamıyla kozmik bir sınırdan bahsediyoruz. Güneş, etrafındaki uzaya doğru sürekli esen güneş rüzgarları sayesinde heliosfer adı verilen dev bir baloncuk oluşturur. İçeride güneş rüzgarı vardır. Dışarıda ise yıldızlar arası plazma. Bu iki ortam heliopozda birbirine çarpıyor ve sanki görünmez bir zar oluşturuyor. Daha önce bu sınırda güneş rüzgarının yavaş yavaş tükeneceği sanılıyordu. Ama Voyager'lardan gelen veriler bambaşka bir şey gösterdi. Güneş rüzgarı yavaşlayarak değil, bir anda keskin bir duvara çarpar gibi sona eriyor. Dahası yıldızlar arası manyetik alanın sanılandan 2-3 kat daha güçlü olduğu ortaya çıktı. Bu da dışarıdan gelen kozmik parçacıkların heliosfere beklenenden 10 kat daha fazla baskı uyguladığı anlamına geliyor. Voyager 1 bununla da kalmadı. Dünyadan 24 milyar kilometreden fazla uzakta 3 yıl boyunca 3 kHz civarında sabit bir kozmik uğultu kaydetti. Sanki uzayın derinliklerinde sürekli çalan çok ince metalik bir nota gibi. Bilim insanları bunun yıldızlar arası plazma dalgalarından kaynaklandığını düşünüyor. Bir nevi evrenin arka plan sesi gibi. Ve bir keşif daha. Voyager verileri Güneş'in yerel kabarcık adı verilen dev bir boşluğun içinde olduğunu ortaya koydu. Yaklaşık 1000 ışık yılı genişliğindeki bu kabarcık, geçmişte patlayan süpernovaların temizlediği devasa bir hacim. Bu bölge Güneş'in çevresini yıldızlar arası tozdan arındırdığı için kozmik ışınların dünyaya ulaşma şekline bile etki ediyor. Yani aslında farkında olmadan kozmik bir koruma balonunun içinde yaşıyoruz. Bu iki yaşlı gezgin düşünmesi bile şaşırtan derecede eski ama bir o kadar da dayanıklı teknolojilerle yolculuk ediyorlar. İçlerinde çalışan bilgisayarların toplam hafızası sadece 69.63 kilobayt. Evet, yanlış duymadın. Bugün bir telefonun bildirim sesi bile bundan daha fazla yer kaplıyor. Üstelik topladıkları bilimsel veriler artık neredeyse müzelerde görmeye alıştığımız 8 kanallı manyetik teyplerde kaydediliyor.
Dünyaya veri gönderdikleri radyo vericilerinin gücü ise komik derecede düşük. 22.4 watt. Yani bir buzdolabının içindeki ampul kadar. Ama bu küçük güç şu anda dünyadan 24 milyar kilometre uzakta dolaşan iki metal kutuya hayat veriyor. Bütün enerjileri içlerinde yavaşça bozunan plütonyum 238 izotopunun ısısını elektrik enerjisine çeviren 3 adet RTG'den, yani radyoizotop termoelektrik jeneratöründen geliyor. Bu jeneratörler o kadar sağlam ki hala temel sistemleri çalıştıracak gücü sağlayabiliyor. Fakat artık yolun sonuna yaklaşıyorlar. Yaşlandıkça ufak tefek değil, bayağı büyük sorunlar çıkarmaya başladılar. Voyager 1 14 Kasım 2023'te aniden konuşmayı kesti. Tamamen anlamsız, çöplük gibi bir ikili veri akışı göndermeye başladı. Sorun, uzay aracının uçuş veri sisteminde meydana gelen bir bellek arızasıydı. Ama NASA ekibi pes etmedi. Tam tersine bu yaşlı sondanın içindeki kodu hafızanın sağlam kalan kısımlarına taşıma gibi gerçekten riskli ve cerrahi hassasiyet gerektiren bir işe kalkıştılar. Sorunu daha da zorlaştıran şey ise şuydu. Voyager'a gönderilen bir komutun ulaşması 22,5 saat. Yanıtın geri gelmesi de yine 22,5 saat sürüyordu. Yani tek bir komut için neredeyse bir tam gün bekliyorsun. Bu uzun sinir testi 18 Nisan 2024'te başladı ve günlerce süren sessizlik sonunda 20 Nisan'da Voyager 1 yeniden konuştu. NASA ekibinin dediğine göre bu sinyali almak bir uzay aracının kalbinin yeniden atmaya başlamasını izlemek gibiydi. Bundan önce Voyager 2 de ciddi bir kriz atlatmıştı. Temmuz 2023'te gönderilen çok basit bir komut, antenin dünyadan sadece 2 derece sapmasına neden oldu. Normalde 2 derecelik bir sapma kulağa küçük gelebilir. Ama uzayda bu minik hata sondanın tamamen kaybolması anlamına geliyordu. Dünyadan gönderilen sinyaller artık o küçücük noktaya isabet etmiyordu. NASA sorunu çözmek için Avustralya'daki derin uzay iletişim kompleksinden güçlü bir sinyal gönderdi. 37 saatlik gergin bekleyişin ardından sinyal geri geldi. Dünyaya dönen kayıp bir evlat gibiydi. NASA aslında Voyager ekipmanlarının 2025'e kadar çalışmasını bekliyordu. Sonrası için plan belliydi. Yavaş yavaş bazı sistemler kapatılacak, güç tasarrufu yapılacak ve sonunda bu iki yaşlı gezgin dünyayla konuşacak gücünü kaybedecekti. Büyük ihtimalle görevin 50. yıl dönümü civarında sessizlik başlayacaktı. Ama şunu bilmek önemli. Voyager'lar her ne kadar Güneş'in koruyucu baloncuğu olan heliopozu çoktan aşmış olsalar da Güneş sisteminden çıktılar demek tam olarak doğru değil. Çünkü Güneş sisteminin en dış sınırı diye düşündüğümüz şey aslında çok daha uzak bir yer. Oort bulutu.
Bilim insanlarının varlığından neredeyse emin olduğu, kuyruklu yıldızların yuvası olan devasa küresel bir bölge. Güneşin kütle çekiminin artık neredeyse son kırıntılarıyla hissedildiği uçsuz bucaksız bir sınır. Bugün Voyager 1 dünyadan yaklaşık 25 milyar kilometre, Voyager 2 ise 20 milyar kilometre uzakta. Bu mesafeler o kadar akıl almaz ki ışık bile onlara ulaşmak için saatler harcıyor. Voyager 1'in Oort bulutunun iç kenarına ulaşması 300 yıl. Tamamen geçmesi ise yaklaşık 30 bin yıl sürecek. Yani dünyadan çoktan kopmuş olacaklar. Fakat yolculukları bitmeyecek. Ve bu uzak yolculukta yanlarında taşıdıkları belki de en tanıdık şey altın plak. İçinde dünyanın fotoğrafları, 55 dilde selamlar, doğanın sesleri, rüzgarın uğultusu, bir bebeğin ilk ağlaması, kuşların cıvıltısı ve insanlığın en kıymetli müziklerinden örnekler var. Bir anlamda biz buyuz. Eğer bir gün birisi bunu bulursa diye bırakıyoruz diyen kozmik bir kartvizit gibi. Belki hiçbir yere ulaşmayacak. Belki de milyonlarca yıl sonra hiç bilmediğimiz bir zeka bu disklerden birini bulup kim bunlar diye merak edecek. Bana sorarsanız önemli olan bulunmaları değil. Önemli olan onları göndermiş olmamız. Sonuçta Voyager'lar sadece birer uzay aracı değil. Onlar küçük mavi bir noktada yaşayan insanların merakının, umudunun ve yıldızlara uzanma cesaretinin somut bir hali gibi. Sessizlik başladığında bile yollarına devam edecek olmalarıysa tuhaf bir şekilde rahatlatıcı. Sanki evrende bir yerlerde hala bizim adımıza ileriye doğru yürüyen biri varmış gibi. Ve belki de en güzeli şu. Onlar artık sadece NASA'nın değil, tüm insanlığın gezginleri. Dünyadan kopup gitmiş olsalar da taşıdıkları her şey bize ait. Bizden bir parça, yıldızların arasına doğru, durmadan, dinlenmeden, karanlıkta yalnız başına yol almaya devam ediyor.